Bizler orada elimizde Türk bayraklarıyla dururken askerimiz olmayan, asla askerimiz olmayan kişiler tarafından vur emrini duydum. 18 yaşında bir gencimiz vardı. Hemen yanımdaydı. Üzerine atladım. İlk kurşunu o an yedim. Hastanede gözümüzü açtığımızda şoka girmişim çünkü. İlk sorumuz vatanımız ne durumda oldu. Şükürler olsun darbenin püskürtüldüğünü öğrendik. Allah bir daha yaşatmasın. Tüm vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Tüm güvenlik güçlerimizden Allah razı olsun. Bir bacak hiç önemli değil. Canımız bu vatana feda. Elhamdülillah.
Sonra çevreme baktığımda bir tank gördüm ve elimde de 3 tane taş vardı. O taşları tanka atıp ve biraz durdurmak istedim. Biz bir tepki koymazsak bu vatanın elden gideceğini ve bizden sonra canımızın, malımızın, namusumuzun geri dönmeyeceğini düşündüm. Yani ailem, kendim ve bütün İslam alemi için orada bulunmak istedim.
Olay olmadı. Geri döndüğümüzde oğlumun yaralandığını döndüm. Sabahtan buraya hareket ettim. İşte burada sağ olsunlar ben gelene kadar gereken yapılmış doktorumuzdan. Memleket sağ olsun. Şırnak'ta şehit olan Dursun Ali Buruş'un oğlu oluyu da Van'da Hasan Keskin'in oğlu aynı köyden komşum akrabam oluyor da benimki de vatan sağ olsun. Bir tane daha var. Torunlarım var. Ben varım. Vatan sağ olsun. Hepimiz memleketin iyiliği için, milletimizin, çocuğumuzun, torunumuzun geleceği için gereken taşın altına elimizi koyacağız. Sağ olsun, oğlum sağ olsun, var olsun. Bir kol olmasa ben oğlumu bakarım. Devlet bakar, sağ olsun. Zaten benim dedem, oğlu, damatı, küçük kardeşi Seferbirliğe gidiyor. Bir tek dedem dönüyor yaralı. Ama yine de vatan, vatan. Bir ondan Seferbirlik'ten sonra babamın 50 tane torunu var. Sağ olsun, vatan sağ olsun. Vatansız hiçbir şey olmaz.